Merhaba arkadaşlar, ben Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Birgül Koçak Oksev. Fakültemiz tarih, Türk Dili ve Edebiyatı, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatı, felsefe, sosyoloji, psikoloji, İngilizce ve mütercim tercümanlık, bilgi ve belge yönetimi ve sanat tarihi bölümlerinden oluşmakta. Fakültemiz akademik ve idari insan kaynağıyla, öğrencileri ve mezunlarıyla üniversitemizin en büyük fakültelerinden biridir. Üniversite ve fakültemizde yaygın bir yan dal ve çift anadal uygulaması mevcut. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz Farabi, Mevlana ve Erasmus gibi ulusal ve uluslararası öğrenci değişim programlarından da yararlanmaktalar. Ayrıca bölümlerimizin öğrenci kulüpleri de pek çok sosyal ve kültürel etkinliklerde gerçekleştirmektedirler. Amacımız öğrencilerimize bir meslek sahibi olurken aynı zamanda kişisel gelişimlerini ve becerilerini sürdürebilecekleri fırsatlar ve ortamlar sağlamaktır. Disiplinler arası yaklaşımsa temel öğretim felsefemizdir. Öğrenci odaklı olma ve proje tabanlı öğrenme genel olarak eğitim anlayışımızın önemli bir parçası. Bilimsel, sosyal ve kültürel pek çok etkinlik gerçekleştiriyor ve öğrencilerimizin kendilerini geliştirmelerini destekliyoruz. Bütün bunları yaparken nitelikli eğitim anlayışına odaklanıyor ve akreditasyon süreçleriyle kalitemizi güvence altına alıyoruz. Sizleri fakültemizin bir üyesi olmaya, tarihi, kültürü, geçmiş medeniyetleri ve yaşantıları öğrenmeye, geçmişe bakarken geleceğe yol göstermeye, düşünmeye ve kavramaya, insanı ve toplumu anlamaya, toplumsal sorunlara bakmaya, dil, sanat ve edebiyatın inceliklerini öğrenmeye davet ediyorum.